Değerli izleyiciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. İş ve sosyal güvenlik konularında bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz asgari ücretlinin kesintilerinden bahsedeceğim. Brüt ücretlerinden eline ne geçiyor bundan bahsedeceğiz. Ayrıca AGİ'ye göre değişen ücretlerden bahsedeceğim. Gelin hemen başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, asgari ücretin brütü biliyorsunuz 3577.50 TL oldu. Biz bu ücretlerden neler kesiyoruz ve elimize ne kadar ücret geçiyor buna bakacağız. Şimdi burada bekar kişiye ait bir AGİ söz konusu. Bunu diğer örneklerimizde de vereceğiz. Diğer AGİ'leri de örnekleriyle açıklayacağız. Burada bekar bir kişinin AGİ'si mevcut. Onun üzerinden vereceğim ve sadece rakamları değiştirip kim hangi ücreti alıyor ona bakacağız. Şimdi brüt ücretimiz 3577.50 TL. Biz başlangıçta bu ücretten ne kesiyoruz? SGK işçi payı %14 oranında kesiyoruz. O ne kadar yapıyor arkadaşlar? 500.85 TL. Şurada da isterseniz hesaplayalım. Brüt ücretimizin ne kadar oranında kesiliyor? %14 oranında kesiliyor. O da arkadaşlar ne yapıyor? 500.85 TL yapar. Peki SGK işçi işsizlik payım kesiliyor. O da %1 oranında kesiliyor. Onu da buraya hesaplayalım. Brüt ücretten %1'i hesapladığınızda 35.78 TL yapıyor. Onu da sıraya boyayalım diyerek. Şimdi burası önemli. Vergi matrahımı ben nasıl bulurum? Benden kesilecek olan %15 dilimlik oranı ben bu rakamdan bulurum. Vergi matrahımı brüt ücretimden, şuraya hesaplayalım isterseniz. Brüt ücretimden SGK işçi payımı düşüyorum %14 oranında. Ayrıca %1 oranında SGK işçi işsizlik payımı düştüğüm zaman ben vergi matrahımı buluyorum. Vergimi bu hesaptan yapacağım. Şimdi vergi matrahımı bulduğuma göre ben gelir vergimi kesebilirim. O da başlangıçta %15 oranında gelir vergisi keseceğiz. Hemen bakalım. Vergi matrahımı bulmuştum. Onun da 15 bölü 100'ü ne yapıyor arkadaşlar? 456.13 TL yapar. Son bir kesintim kaldı. O da nedir arkadaşlar? Damga vergisi tutarımı keseceğim. O da binde 7.59'dur.
Onun da rakamı zaten belli. 27.15. Bunları da sarıya boyamak istiyorum. Aslında şimdi neyi bulduk? Ben artık net ücretimi bulabilirim. Benim brüt ücretimden neler kesiliyor? Sarıya boyadık. Sarıya boyadık. Artık bulabilirim. Benim brüt ücretimden neyi kesiyorum ben? SGK işçi payımı kesiyorum. İşsizlik paramı kesiyorum. Hesapladığım gelir vergisini kesiyorum. Ve son olarak damga vergisini kestikten sonra aslında ben net ücretime ulaşıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, agi tutarı kişinin evli olmasına, çocuk sayısına göre değişiyor. Videomun başında burada bekar bir kişinin AGİ'sinden bahsettik. Net ücretimiz herkes için sabittir. Agi farklıdır. AGİ'yi de eklediğimiz zaman kişinin asgari ücretin üstündeki rakamını buluyoruz. Şimdi şunu hesapladığımız zaman net ücretimden bekar bir kişinin AGİ'sini hesaplayalım. Ne yapıyor arkadaşlar? En düşük asgari ücret tutarı normalde net olan 2577.59. Aslında asgari ücret tutarı bu. Agi dahil asgari ücret tutarı en düşük tutarı nedir? 2825.90 TL'dir. Şimdi bu ne dedik? Bekar kişinin bir AGİ'si. Normalde <clears throat> bu kişinin evli olmasına, çocuğunun olmasına göre değişiyor. Şimdi burada evli, eşi çalışmayan bir kişinin AGİ'sini ele alalım. Bunları silmek istiyorum. Şimdi evli, eşi çalışmayan bir kişinin AGİ'sine bakalım. Ne kadar? 321.98 TL. Yani evli, eşi çalışmayan bir kişi ne kadar alacak? Şöyle kırmızıya boyayalım. Bekar kişiden farklı olarak 2879.57 TL alacak. Dediğim gibi arkadaşlar net ücret sabit, AGİ'miz değişiyor. Şimdi diğer bir örneğimize bakalım. Evli, eşi çalışmayan bir çocuklu kişi ne kadar alacak? Onun AGİ'si ne kadar? 362.22 TL'dir. Ona bakalım. O da arkadaşlar 2919.81 TL alacak. Evli, eşi çalışmayan bir çocuklu olan. Şimdi evli, eşi çalışmayan iki çocuklu kişinin AGİ'sine bakalım. O da değerli arkadaşlar 47 TL yapıyor. O ne oldu? 2960.06 TL oldu. AGİ'ye bağlı değişkenlikte. Evli eşi çalışmayan 3 çocuklu kişiye bakalım. 3000'e doğru çıkacağız. Gördüğünüz gibi AGİ'si değişen kişiler. Şimdi baktığımızda evet 3000'i gördük. Artık evli eşi çalışmayan 3 çocuklu bir kişinin agi dahil asgariücret tutarı ne oldu? 3013.72 TL oldu. Artık bundan sonrası için fark etmiyor. 4 de çocuğunuz olsa, 5 de çocuğunuz olsa en yüksek agi rakamı 456.13 TL oldu. Ve asgariücret burada net artı agi tutarı 3013.72 TL. Şimdi <clears throat> evli eşi çalışan kişilere bakalım isterseniz. Evli eşi çalışan kişinin AGİ'si ne kadar? Aynı bekar olan bir kişinin AGİ'siyle aynı. Ne yapıyor ücreti? Agi dahil 2825.90 TL yapıyor. Evli eşi çalışan bir çocuklu agi tutarı 308.55 lira arkadaşlar. Onun da almış olduğu rakam şuradan bakabiliriz. 2866.14 TL alacak agi tutarına göre. Peki evli eşi çalışan iki çocuklu kişinin agi tutarı ne kadar? 348.80'dir. Onun da rakamı agi dahil tutarı net ücret artı agi dahil 2906.39 TL yapıyor. Peki evli eşi çalışan 3 çocuklu agi tutarı 402.47'dir değerli arkadaşlar. O da 2960.06 TL alacak. Sonlara yaklaşıyoruz. Evli eşi çalışan 4 çocuklu kişiye devlet 429.30 TL agi veriyor. O da 2986.89 TL yapıyor. Son olarak son agim <coughs> evli eş çalışan 5 çocuklu kişiye de devlet 456.12 TL veriyor. Yani o da ne yapıyor değerli arkadaşlar? 3013.71 TL. Yani Asgari ücretlinin AGİ dahil en yüksek ücreti 3013.71 TL olarak gözümüze çarpıyor hesaplamalarımız sonucunda. Biz şimdi geri dönüp neyi gördük? Bir brüt asgari ücretin kesintilerinden bahsettim. Ayrıca kişinin evli olmasına, çocuğunun sayısına göre, eşinin çalışıp çalışmadığına göre değişen AGİ tutarlarının hesabımıza ne kadar yatacağı ücreti göstermeye çalıştık. Bugünkü konumuz bu kadardı değerli izleyiciler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, özellikle tavsiyede bulunmayı unutmayın. Diğer videolarda buluşmak üzere sağlıcakla kalın, hoşça kalın.